Fiat Stilo aracımızın arka cam rezistansı dün değil ertesi günü cam filmlerini kaldırdım. Şurada, şuralarda hiçbir problem yok. Şuralarda mesela folyo bant yapıştırdım ama şöyle ince ince şu uçtan yapıştırıp şuraya da bir şablon altına koyup yapıştırdım. Görünür mü? Çok nadir. Hani görünmesi bile imkansız denilebilecek şekilde. Aynı şekilleri tarattırdım. Hatta arka tarafına bez bıraksam görünür mü? Görünüyor. Çok az. Şu. Şuraları tamir ettim. Folyo bant yapıştırdım. İletkeni sağlayabilecek en iyisi oydu elimde. Şöyle avucumun içiyle kapattığımda görünebiliyor. Çok hafif çizgiler şeklinde yapıştırdım. İşlemi tamamladıktan sonra gidip arka cam filmlerini yapıştıracağım. Arka tarafta görünmüyor denilecek bir şekilde. Çok hafif. Film yapıştırınca oralar hiç görünmez hatta diyelim. Kastıracağım şimdi şuraları. Yanları falçatayla şu şekilde. Görüyorken şöyle alttan yavaş yavaş fazlalık kısımları kazıtacağım hepsini. Biraz iPhone'da netleşme problemi var. Ama arka cam kısımlarını bu şekilde hani şuralar gitmiş mi gitmemiş mi kontrol edeceğim ölçü aletiyle. Ölçü aletim de açık. Ee, on konumuna da alabilirsiniz ölçü aletini. Şu şekilde yirmi kilo ohm ya da iki yüz kilo ohm ya da kısa devre ölçü. Şu konumu alırsınız. Test edip şey dersiniz. Elle de test edilir. En güzeli elledir. Korktum, bez girmiş oraya. Şöyle parmağınla tutup sıcaklığını hissedersin. Folyo boştu. Bu şekilde arkadaşlar folyo ile çözüm buldum ben. Hani şöyle bir cihaz kendim yaptım, daha doğrusu içeriğini. Kalem pilin içerisindeki kömürü erittirdim. Biraz sirke, biraz da mürekkep, biraz da hızlı yapıştırıcı yaptım ama e, elektrik geçtiği için yaktırdı hemen. Pek bir faydasını görmedim. Teli daha fazla yakacak durumdaydı.